Merhaba sevgili arkadaşlar ve ekran başında, video başında bizi izleyen, dinleyen sevgili arkadaşlarımız. Yengeç Burcu diyoruz. Yükselen Burcu, Ay Burcu ve kendi yengeç olanlar. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Evet, klişe bir cümlemiz veriyorum ama gökyüzünde ne varsa yeryüzünde o var diyerek burçlarımıza başlayalım bakalım sevgili yengeçlere. Yengeçler biliyorsunuz geçtiğimiz hafta yeni ay Akrep Burcu'nda doğdu. Akrep Burcu sizin aşk ve sosyal evinizdeydi. Bu evinizle ilgili biraz zorluklar yaşamış olmanıza rağmen açılar çok iyiydi. Stelyum bir şekilde desteklediği için her anlamda güzeldi. Yani ne yaparsanız yapın bu açılar yengeci olumlu bir şekilde etkiledi. Fakat Venüs'ünüz Terazi Burcu'nda. Şimdi Venüs Terazi'de kendi evinde. Venüs Boğa burcuyla teraziyi destekler. Onların yöneticisi. Kendi evinde olması terazilere huzur veriyor. Yengeçin de aile ve yuva evinde sevgili yengeçlerin. Ne yapıyorsunuz sevgili yengeçler bu ara? Evinizle ilgili bir değişim olabilir. Ev hali dediğiniz ev içi tadilatlar, evinizde bol sohbetler, sanatsal taraflarda gezmeler, özellikle gideceğiniz alanların daha güzel, daha estetik olmasına dikkat etmek, dolaplarınızı yenilemek, takılarınızla ilgili konular, aile içi sohbetler, misafirlikler, bunlar hep yengeçin çok hoşlandığı şeyler. Venüs de aile ve yuva evinde olduğu için bu tür gezmelere, dolaşmalara çok daha fazla yer vereceksiniz hayatınızda sevgili yengeçler. Devam ediyor tabii ki. Bu arada ev satın alabilirsiniz. Maddi durum eğer yerindeyse, birikmiş bir paranız varsa, yatırımla ilgili ev değiştirmek istiyorsanız Venüs bu konuda size destek vermeye devam edecek. Fakat Akrep'teki yeni ay geçtiğimiz hafta yavaş yavaş dolunaya doğru gidiyor ve yengeçlerin özellikle 12. evle ilgili bir gelecek hafta pazartesi günü bir dolunay gerçekleşecek. Fakat şimdiden bu yeni ayın yavaş yavaş ilerlemesinin keyfini sürün bakalım sevgili yengeçler. Öncelikle sosyal ilişkilerinizde enerjiniz çok güçlü, dikkat çekicisiniz, derin bilgiye sahipsiniz. İnsanlar sizin bilginizden ve derinliğinizden faydalanıyorlar. Aynı zamanda kendinizle ilgili biraz alınganlık yapıyorsunuz, biraz takıntılar yapıyorsunuz ama bu takıntılar ve alıntılar size çevrenizde olan ilişkilerinizde zaman zaman zorluklar yaşatabilir.
Ve tabii ki Yay burcu. 6. evinizde Yay burcu var sevgili yengeçler. Merkür orada. Perşembeden sonra Güneş de oraya geçiyor. Sizin 5. evinizden ayrılıyor, aşk evinizden çalışma evinize geçiyor. Orada biraz güçlü bir işbirliğine ihtiyacınız var. Sizinle iş yapacak insanlar, size hizmet verecek insanlar, hobilerinizi geliştirecek, özellikle çevrenizdeki insanlarla kuracağınız güç birliğinde Güneş size çok yardımcı olacak. Güzel konuşmak, güzel sohbetler etmek, güzel iletişim içinde olmak istiyorsunuz ama bazı insanların sizin üzerinizde baskıcı davranışlarından da nefret ediyorsunuz. Çünkü yengeçler biraz relax insanlar, baskıdan çok hoşlanmıyorlar. Yayla birlikte güneşin birleşmesi aslında size çok da eğlenceli yapacak. Uzun süredir olmak istediğiniz yerlerde birkaç tur atabilirsiniz sevgili yengeçler. Öncelikle iş yaptığınız insanlar, size hizmet veren insanlarla daha güçlü diyaloglar içinde olacaksınız. Karşıt evinizde Plüton var. Plüton ilerliyor. Artık retroları çoktan bitirdi. Uzun süredir emek verdiğiniz ve olmasını istediğiniz konularla ilgili olaylar daha bir düzene girecek. Ve bu arada 9. evinizdeki Satürn size ileri hareket ettiği için doğru yolda olduğunuzu, emek verdiğiniz konuların karşılığını alacağınızı, ruhsal anlamda gelişmenizin çok daha iyi olacağını gösteriyor. Yani siz ne yaparsanız yapın sevgili yengeçler, bu hafta size her alanda destek var. Bu arada Jüpiter ve Satürn'ü 11. evinizde retro yaptığı için eski olayları son bir kez sınavdan geçirebilirsiniz. Bu sizin için önemli. Yeni bir olay geliyorsa biraz beklemede kalın. Evet, yeni ay size bu konuda destek veriyor ama Jüpiter retrosu ve Uranüs retrosu hata yaptırabilir. Dikkatli olun diyoruz. Sizi seviyoruz. Haftaya görüşelim. İyi ki varsınız.